Merhaba, bugün sizinle yapay zeka çağında liderlik konusunu konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi yapay zeka her geçen gün iş dünyamızı daha fazla etkiliyor. Otomasyon karar alma süreçlerimizi hızlandırıyor, verimimizi artırıyor. Ama bir lider olarak kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Liderlik sadece teknolojiyi kullanabilmek mi? Yoksa insanları motive edebilmek mi? Gelin bu soruya birlikte cevap arayalım. Yapay zeka liderliği nasıl değiştiriyor? Yapay zeka liderlerin kararlarını daha hızlı ve daha doğru almasına olanak sağlıyor. Mesela veri analizleri artık dakikalar içinde tamamlanabiliyor. Ama liderlik dediğimiz şey sadece verilere bakmak değil. İnsanların güvenini kazanmak. Onları ortak bir vizyona yönlendirmek gerekiyor. Bu arada Sheryl Sandberg'in bir sözünü paylaşmak istiyorum. Teknoloji yalnızca bir araçtır. İnsanlar onu nasıl kullandığınız önemlidir. Yani teknoloji her şey değil, liderliğin özü insanda yatıyor. İnsan odaklı liderlik neden önemli? Peki neden insanlı lider, insan odaklı liderlik bu kadar önemli? Çünkü teknoloji ekiplerinin bağlılığını sağlayamaz, empati kuramaz. Bu noktada liderin insani yönleri devreye giriyor. Mesela Apple C E O'su Tim Cook, empati odaklı liderliğiyle çalışanların bağlılığını artırmayı başardı. Ve bu strateji Apple'ın yalnızca bir teknoloji devi değil, aynı zamanda çalışanlar için harika bir yer olarak görülmesini sağladı. Harvard Business Review'e göre liderlikte empati eksikliği ekiplerin verimliliğini yüzde otuza kadar azaltabiliyor. Yani teknolojiyle birlikte empatiyi de liderlik becerilerimizin merkezine koymalıyız. Kriz dönemlerinde insan ve teknoloji dengesi. Pandemi dönemini hatırlayın. Zoom gibi teknolojiler hayatımızı kurtardı diyebiliriz. Ancak Zoom sadece bir araçtı. Asıl farkı yaratan C E O Eric Yuan'ın liderlik tarzıydı. Yuan çalışanlarına empatiyle yaklaştı ve bu sayede ekibinin moralini yüksek tuttu. Simon Sinek bu konuda harika bir şey söylüyor. Liderlik sizi takip eden insanların güvenini kazanmaktır. Ve bu güven teknolojiyle değil, insan ilişkileriyle kurulur. Şimdi biraz geleceğe bakalım. Yapay zeka liderliği destekleyen bir araç. Ama bu araçtan en iyi şekilde yararlanmak için liderlerin teknolojiyle işbirliği yapması çok önemli. Google'dan bir örnek vereyim. Google liderlik eğitimi programlarına yapay zeka kullanımını ekliyor. Ancak aynı zamanda liderin empati becerilerini geliştirerek programlar da sunuyor. İşte bu teknoloji ve insan birleştirmenin en güzel örneklerinden biri. Deloitte'un da bir raporu var. Yapay zeka destekli liderlik programlarının liderlerin stratejik düşünme becerilerini yüzde seksen beş arttırdığını söylüyor. Yani teknoloji bizi destekliyor. Ama insan faktörü hala merkezde.
Yapay zeka çağında liderlik teknolojiyle uyumlu olmak kadar insanı anlamakla ilgili. Empati, dayanıklılık, vizyon ve sürekli öğrenme bir liderin olmazsa olmazları. Peki siz bu dönüşüme nasıl uyum sağlıyorsunuz? Yapay zeka çağında liderlik anlayışınızı geliştirmek için hangi adımları atıyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmanızı çok isterim.